Of ya, nerede kaldı bu Necati? İki saattir onu bekliyorum. Öf, İnsan bir arar. Aramadı da. Ara, ara, ara doldu kalbim yara başa, sara, sara. Ara, ara, ara sanki en dipteyim çıkar boğulmadan. Ay bu şarkı da çok güzel ya. Bugünlerde TikTok'ta sık sık bu şarkıyı duyuyorum. Çok hoşuma gidiyor. <laughs>
Maviş! Maviş kız!
Ay Necati geldin mi? Kanka neredesin ya?
Kanka seni arıyorum ben de iki saattir ya. Allah Allah.
Ama tamam saat birde geleceğim dedin. Saat biri on geçiyor kanka. Ben de seni merak ettim.
Trafik vardı kızım, trafik trafik. Haberin yok mu senin?
O zaman şu iki kişilik obiyi oynamaya hazır mısın?
Evet.
Necati ancak sen tuşa basarsan ben atlayabilirim ona göre. Sakın basmamazlık yapma kanka, tamam mı?
Tamam kanka, kızdırmazsan basmazlık yapmam. Ama beni sakın kızdırma, tamam mı?
Tamam. Sana güveniyorum. Hadi başlayalım. bir, iki, üç koş.
Hadi başlayalım kanka.
Kanka ben yukarı çıkınca şu yeşile bas.
Tamam kanka, dur bekle bekle.
Şimdi.
Basıyorum basıyorum şu an bastım kanka.
Ay nihayet anladı.
Devam. Evet. Devam kanka.
Vay bravo süpersin. Oh be.
Devam kanka.
Koş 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 kanka.
Maviş bir şey diyeceğim.
Bak.
Maviş bir şey diyeceğim kanka.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Oyundan sonra bana pizza ısmarlayacak mı?
Ya tamam tamam kanka oyunla ilgili konuşalım ya, dikkatimi dağıtıyorsun. Evet atla hadi. Hop.
Tamam kanka, atlıyorum. Atladım.
Tamam sen şimdi atlıyorsun, oradaki tuşa basıyorsun. Evet çok iyi gidiyoruz kanka.
Tamam kanka.
Sen olayı anlamışsın ha, bravo. <laughs> Heh bastın mı?
Evet. Anlamaz mıyım kanka?
Evet atlıyorum.
Evet.
Devam kanka. Atla.
Tamam kanka, atlıyorum.
Hadi. Oh be.
Tamam kanka.
Devam. Çok çok iyi gidiyoruz ha.
Tamam. Evet.
Oh be. Oh buraya geldik sonunda.
Ne haber kanka?
Neco hadi yürüsene kanka.
Devam kanka. Tamam kanka, yürüdüm.
Evet gel şimdi. Koş.
Tamam. Koşuyorum.
Tamam.
Tamam.
Vay be. Çok uyum içindeyiz. Çok beğendim.
Evet.
Oh.
Hadi kanka.
Vay iyi ilerliyoruz.
Şimdi kimde sıra? Evet.
Şimdi sıra bende. Atlıyorum hop.
Tamam. Tamam ben de geliyorum. Tamam. Geldim.
Kanka sakın geç kalma, tamam mı?
Tamam kanki.
Evet aferin sana.
Hop. Hop.
Hadi iyisin. Buradan çıkınca sana pizza ısmarlayacağım.
Hı. Oley.
Arkadaşlar bir pizzaya ruhunu satıyor ya bu arkadaşımız.
Geldim kanka.
<laughs>
Maviş akıllı ol bak.
Tamam ya şaka yaptım.
Beni sinir etme.
Hop atlıyorum, hazır mısın?
Evet.
Kanka sen atlıyorsun daha doğrusu ya. <laughs> Hop.
Tamam ben atladım kanka. Atladım.
Bravo. Şimdi yine.
Tamam.
Yine.
Şimdi atlıyorum. Tamam.
Hop.
Oley.
Evet gel bakalım.
Devam mı kanka?
Kanka gelsene.
Geliyorum.
Heh. Devam.
Geldim geldim. Tamam devam ediyorum bekle. Hop.
Aferin iyi gördüm seni kankam ya.
Ya burası biraz sakat kanka, dur bekle.
Ay. Şurada biraz ayaklarım titredi biliyor musun?
Maviş bekle.
Düşerim diye korktum.
Sen bir şey diyeceğim. Ben altımı kaçırdım kızım.
Kanka dur biraz burada dinlenelim.
Tamam kanka dinlenelim biraz. Dur, yanına geliyorum.
Daha doğrusu dinlendin mi? Dinlenmediysen.
Tamam dinlendim dinlendim hadi.
Hadi o zaman atla. Hop. Hop.
Geldim.
Hadi.
Hadi.
Hop. Hadi devam.
Evet. Maviş bir şey diyeceğim.
He canım söyle.
Dur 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 bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim dur. Dur dur bir şey diyeceğim.
Dur şurada durulur mu kanka? Burada duramayız ya.
Tamam ya. O zaman yan yana gelelim bir şey diyeceğim kanka. A, ne oldu kanka?
Heh.
Ha, geldim geldim.
<laughs> Geçtim nihayet.
Maviş.
Evet söyle.
Bir şey diyeceğim. Eee, pizzadan sonra dondurma olursa seni hiç düşürmem yoksa pislik yapabilirim.
Pizzadan sonra dondurma mı? Ya tamam ya.
Evet.
Ya bütün derdin yeme içme. Hadi tamam. Ondan sonra bir de çiğ köfte de ısmarlayacağım kanka. Devam hadi bir iki üç. <laughs>
Ne diyorsun sen ya?
Hadi hadi koş.
Tamam geliyorum kanka.
Necati.
Efendim kanki.
Buraya nasıl çıkacağız?
Imm, benim bir düşüncem var. Ben oraya yanaşayım sen üstüme bas çık olur mu?
Aa çok iyi fikir. Hadi o zaman.
Hadi gel.
Hadi kanka duvara yaklaş. Aferin sana. Ya olmadı ya. Hadi hadi. Oh oldu sonunda.
E, ben ben nasıl çıkacağım?
Kanka bir daha yapabilir miyiz ya? Düştüm de.
Tabii yaparız kanka. Geldim. Hadi gel.
Kanka diğerine geç çabuk.
Efendim?
Bir daha geç.
Geçtim kanka. Bir daha geçtim kanka.
Bir daha geç.
Bir daha geçtim kanka.
Oh be oldu işte. Hadi gel merdivenden.
Tamam geliyorum kanka.
<laughs>
Geldim geldim. Kanka çok güzelmiş ya.
Çok güzel ve çok eğlenceli, fark ettin mi?
Evet.
Hadi diğer tarafa geç kanka.
Diğer tarafa geçiyorum kanka.
Kanka gelebilirsin. Senin için tuşa bastık çünkü.
Geliyorum kanka. Ana!
Ay canım kankam, kolu bacağı kırıldı, düştü ya arkadaşlar. Neyse neyse tekrar gelecek. Necati gel kanka, burada üstüne basacağım.
Tamam kanka duruyorum dur bas.
Ya kanka sen değil, benim gitmem gerekiyordu ya.
A!
Tamam o zaman neyse sen git.
Fark etmez kanka.
Evet olabilir ya, mantıklı.
Tamam.
Tamam hadi git.
Hadi gel kanka.
Hop. Kanka bas da geleyim.
Maviş gel.
Bastın mı tuşa? Heh şimdi.
Evet.
Geliyorum. Ay, ayaklarım titriyor.
Gel. Gel kanka.
Ayaklarım titriyor yüksekten geçerken biliyor musun?
Hı. Olabilir kanka. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum sağ ol canım.
Hadi gidiyoruz.
Hop atlıyorum atlıyorum.
Kanka çok tehlikeli, çok korktum böyle.
Evet aynen ya. Ama çok da eğlenceli.
Hadi kanka. Kanka korkudan eğlenceyi alamıyorum şu an.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara.
Hadi kanka.
<laughs> Bu şarkıyı da sürekli söyleyesim geliyor ya bugünlerde.
Hı. Gerçekten mi kanka? Hadi gel.
Evet. Lazerlere dikkat et tamam mı? Ah! Ay!
Tamam kanka.
Ay!
Dikkat et.
Atlamam lazım. Atlamam lazım.
Ah, Maviş dikkat et.
Tamam tamam ederim.
Ay.
Ah! Ya öldüm işte kanka, gördün mü ya?
Ana! Maviş gitti.
Kanka tekrar deniyorum. Sorun değil, sorun değil. Hop, sorun değil.
Tamam kanka.
Hop.
Dikkat et.
Hop. Bu kadar basit.
Aferin kız.
Aa niye geçemedim ya? Ha sen oraya basınca oh be, teşekkürler kanka.
Geldim. Evet, önemli değil kanka.
Şimdi buradan hop Allah.
Dikkat et.
Çok zor.
Hayır değil, ben çok rahat geçiyorum kanka.
Evet ben de ama zorlanıyorum kanka yine de.
Hop. Maviş!
Ya düştüm mü?
Hata, büyük hata.
Olamaz. O zaman benim de atlamam lazım çünkü birlikte hareket edeceğiz.
Ama geliyorum bekle. Ay atlama!
Kanka nasıl atlamayayım? Ben atlamazsam oradaki kolon silik olacak.
Maviş.
<laughs> Düşüp duruyor ya. <laughs> Arkadaşlar.
Gülme, gülme.
Hadi kanka, hadi kanka ya.
Hadi.
Hop.
Bas şuraya hadi.
Evet basıyorum. Sen de bas. Heh.
Tamam. Tamam bastım.
Sen basınca bana yanıyor, anladın mı? Şimdi ben bastım, sen geç.
Tamam kanka. Tamam.
Ben bastım, sen geç.
Tamam. Hadi kanka.
Hadi. Hadi ne olursun ne olursun kanka, çok az kaldı.
O!
Oh, oh be, başardık sonunda.
Geçtik kanka. On numara. Hadi gel.
Evet ya, oh.
Daha hızlı.
Kanka çok iyiyiz ya.
Evet.
Eğer düşersek şarkımı söyleyeceğim.
O!
Şarkımı söylediğimde düşmüyorum.
Bu şarkıya ben sinir oluyorum kanka.
Niye sinir oluyorsun ya? Çok eğlenceli değil mi?
Bilmem. Ben çıktım.
Oh be.
Bekle.
Necati nihayet buraya vardık kanka.
Kanka çok zor geldik ya.
Hadi o zaman devam. Kanka atla.
Tamam kanka hadi.
Atla ki burası yansın.
Tamam.
Evet.
Tamam kanka. Sen atla. Ben at Anam maviş.
<laughs> Aha! Arkadaşlar ya. Necati bazen çok ümitsiz oluyor.
Maviş.
Kanka heyecanlanıyorsun, hızlı oynamaya çalışıyorsun.
Ya biraz kanka.
Kanka atla. Evet. Hop.
Atladım.
Ben de atladım. Atla.
Hadi tamam.
Gel hadi.
Beni bekle.
Hadi çabuk çabuk.
Ta tamam, tamam. Hadi bakalım.
Atladım kanka, devam et.
Devam. Atladım. Ben de atladım.
Ben de ben de. Evet devam.
A, sıra bende. Hop. Tamam kanka.
Çok iyi ya. Oh be. Checkpoint alalım.
Evet kanka. Tamam kanka.
Evet buradan devam.
Dikkat et. Hızlandı kanka dikkat et.
Ay. Ha, ha, ha.
Ay maviş. Ne ol ne oluyor?
Kanka çok iyiyim. Kanka çok iyiyim. Kanka. Oh be.
Helal ol Maviş.
Aha. Kanka üzülme üzülme. Üzülme, hemen hallederim kanka.
Bekliyorum seni gel.
Yine yanarsam şarkımı söyleyeceğim.
<clears throat> Bekliyorum seni.
Hop. Hop.
Tamam.
Hop. Hop. Oh be, gerek kalmadı.
Hı. Hoş geldin.
Kanka bassana yanındaki düğmeye.
Tamam basıyorum ya. Tamam.
Heh, oldu, teşekkürler.
Bir şey değil kanka.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara.
Hı. Gel.
Bu şarkıyı söylemekten çok keyif alıyorum.
Tamam kanka.
Devam et kanka.
Hadi gel.
Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Tamam.
Bas bas.
Hadi kanka.
Hadi kanka çıkar boğulmadan.
Tamam.
Evet kanka bas.
Tamam. Geldim.
Diğerine bas. Süper. Ve diğerine.
Tamam. Tamam.
Oo harika.
Sağ ol kanka.
Şimdi buradan hop. Aa buluştuk Neco'yla.
Vay be. Evet kanka yanıma gel.
Geldim kanka. Kanka şifreyi yazmamız lazım. Şifreyi biliyor musun?
Bence on dokuz yirmi dört kanka.
<laughs>
Kanka şifreyi nereden öğrendin?
Kanka şifreyi görmüyor musun? Kapının üstünde yazıyordu. Bak burada.
A! Gördüm kanka, gördüm, gördüm.
Neyse. Bir daha yazıyorum. İyi, iyi izle, tamam mı?
Yaz kanka. Bakıyorum kanka.
doksan dört otuz beş. Evet devam ediyoruz. Kanka gel.
Şimdi nereye kanka?
Kanka sen aşağıdan devam et. Birimiz aşağıdan, birimiz yukarıdan. Evet devam ediyorum.
Tamam kanka.
Hadi. Atlasana.
İii, devam edemiyorum kanka.
Aa nasıl ya?
Atlıyorum, atladım.
Tamam kanka.
Oh.
Tamam sağ ol kanka.
Eyvallah kanka.
Evet. Sağ ol Maviş.
Kanka şimdi sen yeşile basarsan ben geçebileceğim. Lazere dikkat et.
Tamam kanka. Ana bu ne kanka?
Lazere çok dikkat et. Kanka.
Beni bekle.
Aa, öldüm kanka ya.
Maviş düştü. Maviş düştü.
Evet. Arkadaşlar maalesef düştüğüm için devam etmedik. Çünkü devamlı bir sonraki bölümde çekeceğiz. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar lütfen yorum yazın, oyunumuzu beğendiniz mi? Bir de arkadaşlar ya ben size bir şey sormayı unuttum. Herkes karnesini yazabilir mi? Çok merak ediyorum kimler takdir aldı, kimler teşekkür aldı. Bunu hiç konuşamadık arkadaşlar. Lütfen yorumlara herkes karnesini yazsın, olur mu? Bekliyorum.
Evet kanka ben de merak ediyorum.
Aynen kanka ya, ben de çok merak ediyorum. Evet, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Böcük abi sana da çok teşekkür ederim bu arada yardım ettiğin için.
Önemli değil kanka. Her zaman gelirim sen ara yeter.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bir de bay bay.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bir de bay bay.